Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sezon finali olan arkadaşlar Minecraft Zengin Fakir'in dördüncü bölümüyle hoş geldiniz. Ondan öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Son videomuz iki yüz beş izlendi. Çok teşekkür ederim. Şimdi videomuza geçelim. Ya bugün uyandım zaten bir aydır e, zenginin yüzünü görmüyorum. Neyse şunun yanına gideyim, şunu izleyeyim. Çok lüks yaşantısı var bu zenginin. Gerçekten mükemmel ya. Şuna bakar mısınız?
Ya tuvaletimi yapayım.
Çok güzel. Yanına gideyim bari. Ben de burada köylüyüm işte. Fakirim ben. Oha, zengin ne yapıyor öyle?
Lan.
<laughs> Arkadaşlar, zenginin şu villasına bakın. Çok güzel bir villa. Adam burada tuvaletini yapıyor. Havuzu var. Lüks. Arkadaşlar sessiz olmam lazım.
O ses neydi lan?
Sessiz olmam lazım. Beni görmüyor şu an.
Neyse.
Arkadaşlar camı kırıldı. Camını kırdık yanlışlıkla.
O ses neydi lan?
Şu arkadaşlar susun. Beni görmesin, öldürür yoksa bu.
Ne lan?
Arkadaşlar hemen çıkmam gerekiyor yoksa öleceğim. Kaç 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 kaç. Zengin bize kalıyor. Kaç kaç. Kaç, öleceğim yoksa. Aa! Gelme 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 gelme. Gelme zengin, gelme gelme. Gelme gelme. Tuzak tuzak, zombi var, zombi var. İçeri gir, içeri gir. Arkadaşlar zengin içeri girdim. Zengini soyacağım şimdi. Çok istemiştim soymak.
Beni mi soruyorsun?
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın izleyin. Bu diye.
Kim?
Arkadaşlar zombi var. Zombi zenginin evine girdi. <laughs> Zengin.
Ben de böyle çıktım.
Hayır gelme. Gelme gelme.
Örümcek lan şunu.
Neyse ben evime gideyim. Zengin tamam bir şey yapma. Vallahi vurma. Vurma. Örümcek geliyor. <laughs>
Lan iskelet var, iskelet var. Altın iskelet var.
Evim nerede? Evim. Evim burada.
O ses neydi lan? Nereden çıkarttım o sesi?
Ya zengin niye böyle konuşuyor? Ben evime gitmek istiyorum. Ha, burada evim, tamam. Ben yaşarım burada.
Ya, zombi var.
Neyse, uykum geldi.
Anne.
Uyuyacağım.
Uyumuyor. Anne.
Ben uyurken zengin ne yapıyor acaba?
Senin, seni izliyorum.
Arkadaşlar zenginin evine zombi istilası olmuş.
Kim açtı lan kapıyı?
Uykum var. Ay ya.
Ay şükürler olsun yine uyandık. Neyse arkadaşlar şu zenginin evine gideyim ben. Ee, bir, bir parça da olsa altın isteyeyim zenginden.
Bir canım var.
İnşallah bana bir parça da olsa verir altın.
<laughs> Veririm sana altın.
Neyse gideyim yanına. Gideyim bari.
Altın veririm al.
Altın isteyeyim şundan. Gerçekten altına ihtiyacım var.
Kesin buraya kadar geliyor, merak etme. Hoş oldum.
Param da yok.
Neyse bir dakika.
Zengin! Zengin ben fakir.
Ne oldu?
Zengin ben fakir.
Ne oldu?
Karnım aç zengin, bana bir şeyler ver.
Bende de yok oğlum.
<laughs> Lütfen zengin, elma da olsa ver. Vurma vurma ne olur. <laughs> Öldürme beni.
Evi yapmak için harcadım.
Koyun öldürebilirim. Yemek. Ya vurma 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 zengin vurma. Karnım aç. Ya zengin. Ya yedi yemeğimi ya. <laughs> Lan bekle.
Allah.
Vurma tamam tamam vurma vurma vurma. Ne olur zengin bırak beni lütfen. Lütfen vurma ya vurma vurma zengin vurma vurma. Neyse şunu öldüreyim. Canım da bir vurma. Vurma zengin vurma zengin. Çok acıktım zengin, ne olur evine git. Ben burada yemeğimi çıkarmaya çalışıyorum. Aldım sonunda.
Ver anne.
Aa, çok güzel. Karnımı sonunda doyurdum. Vurma. Canım bir vurma.
Benim de.
Zengin.
Adamı delirtmeyecektim.
<laughs> Arkadaşlar ben bunun yanına gitmeyeceğim. Bu iyice köpekleşmeye.
Köpek senin
<laughs> Neyse ben şurada az bir şey daha dinleneyim. Çok uykum var zaten ya.
her yeri kırdın zaten o an.
<laughs> Arkadaşlar bunun her yerini kırdım zaten. <laughs> Neyse ben yatayım.
Bir canım kaldı senin. Oha hay.
Uyanmışım.
Ne?
Uyanmışım. Üç saattir uyuyormuşum. Neyse bari. Ben de bir dolaşayım burada. Belki köylüler bana yemek verir. Arkadaşlar avımı buldum. Geber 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 koyun. Koyun geber. Yemek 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 yemek. Öldürdüm koyunu. Aa, buradan su içebilirim. Suyum yok zaten. Oh şükürler olsun şükürler olsun. Çık çık boğuluyorum çık. Yemeğimi de yiyeyim. Aa, karnım tokmuş zaten. Köylü köylü ben fakir. Merhaba. Bana bitkinden verebilir misin?
Ben zengin, merhaba.
Ha, vurma ne olur vurma.
Aa, hep çaldım. <laughs> Arkadaşlar köylününkini hep çaldım. Ya dur zengin. Patates aldım. Patates tarlası burası.
Patates mi?
Çok acıkmıştım zaten. Patates bana çok iyi gelecek.
Bir dakika ben geliyorum.
Gel takas edelim. Bana bundan verebilirsin.
Neyden?
Ekmek aldım. Oley.
Oğlum doğru düzgün konuş artık senin var ya.
<laughs> Aa, hemen evime gidip yemeğimi yiyebilirim. Evet, şu an karnımı doyurdum. Gerçekten çok acıkmıştım. Hep karnımı doyurdum ben. Arkadaşlar zenginin evine gidiyorum. Zenginin evine gidiyorum arkadaşlar. Onun şu an hiç haberi yok.
La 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 la.
Onun haberi yok. Bir tane de olsa elmasını alacağım onun. Gerçekten tabaklarına bak. Çok iyi tabak. Şöyle bir yerde uyumak ne güzel his. <sighs> Bir saat uyumuşum gerçekten. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Şöyle hemen ekmeğin patatesimmiş ya. Ben ekmek zannediyordum bunu. Patates yedim, karnımı doyurdum. Neyse şunun her şeyine bakayım. Oo, ekmeği pişirebilirim.
Ama neyse ben de evime gideyim artık.
Pişir. Hayır geliyor.
Bir dakika.
Dur o farkına varmadan ben çıkayım. Çıktım tamam. O beni görmedi arkadaşlar. La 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 la. Zengin! Camını kırmışlar zengin. Zengin! Üst katındaki camını kırmışlar.
O ses ne lan?
Koş!
O engelli engelli konuşma şimdi.
Vurma vurma tamam vurma vurma vurma. Zengin gerçekten bak şu üst katına bak. Bak şu üst katına.
Aa, ben de o elbiseler sende yok.
<laughs> Gerçekten zengin çok acımasızsın. Zengin senin ananı ananananana.
Bir dakika ben biriyle konuşuyorum da sonra.
Zengin birisiyle konuşuyor arkadaşlar şu an. Neyse ben yatayım. Gel. Aa, benim karnım niye sürekli acıkıyor? Ye şunu ya.
Benim telefonum ne alaka?
Şu patato ye ya.
Ve arkadaşlar bu evden artık kurtulmam gerekiyor.
Telefon
Şu evi almam lazım. Bu evi almam için bir sonraki bölümde bu evi alacağım. Çok güzel değil mi sizce?
değil.
Gerçekten sobası var. Ben bir sonraki bölümde bu evi alacağım. Onun için yirmi like gelse, yirmi beğeni gelse ve beş abone gelse yeterli.
Bana mı?
Bana. O evi almam için arkadaşlar beş abone ve yirmi beğeniye ihtiyacım var.
Hmm.
Ve zengin, zengine de öyle yapın. Zenginin de ihtiyacı var.
Evet arkadaşlar. Ben yirmi bir abone oldum. Kuzenim yirmi bir abone olduğumu yapmıyor da.
Konuşma! Konuşma, hadi başla.
Kabullenmiyor da onunla kavga ediyoruz şu anda.
Ya arkadaşlar ben bunu geberteceğim. Bu iyice boş yapmaya başladı ya. Gel buraya zengin, gel gel.
Wow!
Gel gel sana fight atalım gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel kim kime gel. Kim kime dumduma gel gel. Kim kime dumduma.
Ya
Ben Mike Tyson. Mike Tyson. Ben Mike Tyson. Mike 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 Tyson. Oo, kim kime dumduma. Mike Tyson geliyor. Emre. Mike Tyson. Öleceğim lan, kaç kaç.
Mike Tyson kardeşim nasıl?
Allah belanı vermesin, gebereceğim. Adamda kalkan var benim.
Ne kalkanı lan?
<laughs> Kaç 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 kaç. Bas gaza bas gaza bas gaza. Bas gaza bas gaza.
Senin yüzünden duvarlarım çok kötü oldu. Cam bozuldu.
Neyse arkadaşlar ya. Of. Bölüm ikide buna haince planlarım olacak. Ya o evi patlatacağım ya da o evin tüm camlarını kıracağım. Bölüm iki çok acımasız olacak.
Ben de kendime başka bir ev yaparım. Şansına küs.
Bölüm beş yani arkadaşlar, onu yanlış söyledim, kusura bakmayın. Bölüm beş çok acımasız olacak. Zaten bölüm üç final değil. Bakın ben onu yanlış yazdım. Artık karar değişti. O bölüm üç sezon finali oldu. Şimdi arkadaşlar dördüncü bölümü bir ay sonra çekiyoruz. Bölüm beş acımasız olacak.
Niye bir ay sonra kardeşim?
Çünkü bir hafta geçti. Yok bir ay geçti onun üzerinden.
Kardeşimle alakalı.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Bir hafta.
Bölüm beşte buna hain planlarım olacak.
Yarın çekelim diyenler.
Her üç bölümde arkadaşlar, her üç bölümde sezon finali olacaktır. Ee, büyük ihtimal iki bölüm sonra sezon finali yaparım. Yine aynı öyle sonsuz döngü gibi devam eder. Ee, onuncu sezonda finale karar veririz diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. İkinci bölümün gelmesi için arkadaşlar yirmi beğeni ve beş aboneye ihtiyacımız var tabii ki de. Kanalıma kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar beni yükselsin.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Emre abinin takipçileri bana da abone olur musunuz?